Merhaba arkadaşlar, Gezegen Panorama'ya hoş geldiniz. Bugün tarihin ve insanlığın en büyük ruhani ve bilimsel başarılarından birine tanıklık etmek üzere, zamanın ve çölün derinliklerine, Antik Mısır'ın mistik ve görkemli dünyasına doğru bir kez daha yol alıyoruz. Konumuz, Mısır mumyaları ve mumyalama sanatı. Bu pratik, sadece ölü bedenin korunmasından ibaret değil. Aynı zamanda binlerce yıl öncesinin karmaşık teolojisini, ölümden sonraki yaşama olan sarsılmaz inancını, kimya ve anatomi gibi bilim dallarındaki şaşırtıcı ustalıklarını ve toplumsal yapısını anlamamız için bize altın bir anahtar sunuyor. Mısır, bize ölümü bir son olarak değil, ebediyete giden bir kapı olarak gören bir medeniyetin hikayesini anlatıyor. Antik Mısırlılar, evrenin döngüsel bir ritimle işlediğine inanıyorlardı. Nasıl ki güneş her akşam batıp ertesi sabah yeniden doğuyorsa, Nil nehri her yıl taşıp hayat veriyorsa, yaşam da ölümle sonlanmıyor, bir sonraki aşamaya, yani Amenti adı verilen ölüler diyarına geçiyordu. Bu geçişin başarıyla tamamlanabilmesi için ise fiziksel bedenin, ruhun iki ana bileşeni olan Ka ve Ba için bir yuva, bir dayanak noktası olarak korunması şarttı. Ka, Ebin Gice, kişinin yaşam gücünü, ruh ikizini temsil ederdi ve mezarda yiyecek ve içecek sunularıyla beslenmesi gerekirdi. Ba ise kişinin kişiliğini ve ruhunu temsil ederdi, mezardan ayrılıp dünyayı dolaşabilen, ancak her gece bedene geri dönmek zorunda olan bir kuş şeklinde tasvir edilirdi. Eğer Ba geri döndüğünde bedeni tanınmayacak veya çürümüş bir halde bulursa, Ka ve Ba için bir da yiyecek ki sonsuz hayata ulaşamazdı. Mumyalama, tam olarak bu felaketi önlemek, bedeni kutsal bir sığınak haline getirmek amacıyla doğmuştur. Tarihsel gelişim, kumdan lahite. Mumyalama sanatının kökleri, Mısırlılar kendiliğinden gelişen bir süreci gözlemlediklerinde ortaya çıktı. Tarihin en erken dönemlerinde Mısırlılar ölülerini basitçe sıcak ve kuru çöl kumuna gömerlerdi. Kum, doğal olarak bedendeki tüm nemi hızla emerek, bedenin saçları ve derisi korunmuş, adeta doğal olarak mumyalanmış bir şekilde kalmasını sağlardı. Ancak Mısırlılar zenginleştikçe ve sosyal hiyerarşi geliştikçe, daha karmaşık mezarlar, tuğla yapılar ve ahşap tabutlar kullanmaya başladılar. Bu yapılar, bedeni doğrudan kumdan ayırdı ve doğal kuruma durdu. Bedenler çürümeye başlayınca, Mısırlı rahipler, ölülerinin sonsuzluğunu tehlikeye atan bu duruma karşı, doğal çöl etkisini taklit eden yapay bir süreç geliştirmek zorunda kaldılar. Bu yapay mumyalama süreci eski krallık döneminde yaklaşık M.Ö. 2600'lerde deneysel aşamadan çıkıp rafine edilmeye başladı. Orta Krallık döneminde teknikler standartlaştı ve Yeni Krallık döneminde özellikle M.Ö. 1550'den sonra altın çağını yaşadı. Firavunlar, kraliçeler ve yüksek rütbeli soylular için uygulanan teknikler ulaşılabilecek en yüksek bilimsel ve ritüel mükemmelliğe ulaştı. Mumyalama bilgisi kutsal kabul edildiği için yalnızca balzamlayıcılar, rahipler ve cerrahlar tarafından kuşaktan kuşağa aktarılırdı. Kutsal tören, mumyalamanın 70 günlük ritüeli.
Mumyalama, kesinlikle bir mesleki işlem değil, dini bir törendi. Tüm süreç, Mısır kozmolojisinde büyük öneme sahip olan 70 gün sürerdi. Bu süre, gökyüzünde Sotis yıldızının Sirius görünmez olduğu süreyi yansıtır ve bu yıldızın yeniden yükselişi, ölen kişinin de yeniden doğuşunu, dirilişini simgelerdi. Törenin başında, balzamlayıcıların başı olan bir rahip, mumyalama tanrısı ve ölüler diyarının rehberi olan Anubis'in çakal maskesini takardı. Bu, Anubis'in kutsal rehberliğini ve koruyuculuğunu sağlamak için hayati bir eylemdi. Faz 1. Bedenin arındırılması ve organların çıkarılması yaklaşık 15 gün. Mumyalama, bedenin Nil nehrinden veya kutsal kaynaklardan gelen suyla yıkanmasıyla başlardı. Ardından asıl zorlu kısım gelirdi, iç organların çıkarılması. Bir beyin, Mısırlılar beyni bilincin merkezi olarak görmezlerdi. Bu rolü kalbe atfederlerdi. Bu nedenle beyin genellikle atılan ilk organdı. Uzun, kanca benzeri bronz aletler burun deliğinden sokulur ve beyin dokusu parçalanarak sıvı hale getirilirdi. Bu sıvı daha sonra burundan dışarı akıtılırdı. Kalan dokular bazen hurma şarabı gibi sıvılarla yıkanarak temizlenirdi. Beynin çıkarılması zorunluydu. Çünkü yüksek oranda nem içerdiği için çabucak çürürdü. 2. Göğüs ve karın organları. Vücudun sol yanına, genellikle karın boşluğunun alt kısmına, Etiyopya taşı adı verilen keskin obsidiyen veya çakmak taşından yapılmış bir bıçakla dikkatli bir kesik atılırdı. Bu kesik cenaze tanrıçaları Isis ve Neptis'in koruyucu dualarıyla kutsanırdı. Bu kesikten mide, bağırsaklar, ciğerler ve karaciğer çıkarılırdı. Bu organlar da yüksek nem içerdiği için hemen çıkarılması gerekiyordu. 3. Kalp. Kalp, bilinç, akıl ve duygunun merkezi kabul edildiği için bedende bırakılan tek organdı. Kalbin öbür dünyada Osiris'in huzurundaki kalbin tartılması töreninde dürüstçe konuşması gerekiyordu. Bu nedenle mumyalayıcılar kalbi zarar görmeden yerinde bırakmaya büyük özen gösterirlerdi. 4. Kanopus küpleri. Çıkarılan organlar hemen temizlenir, hurma şarabı ve baharatlarla dezenfekte edilir ve kurumaları için natron tuzunda bekletilirdi. Kuruduktan sonra her biri ayrı ayrı değerli yağlarla yağlanır ve kanopus küplerine yerleştirilirdi. Bu dört küpün kapakları, Horus'un dört oğlu olan tanrıların figürleriyle süslüydü. Hapi akciğerleri korur, Duamutef mideyi korur, Kebehsenuef bağırsakları korur ve İmseti karaciğeri korur. Bu organların ruhani olarak korunmasını sağlardı. Faz 2. Natron ile dehidrasyon, yaklaşık 40 gün. Organları çıkarılan beden tekrar hurma şarabı ve aromatik baharatlarla yıkanır ve dezenfekte edilirdi. Ardından mumyalama sürecinin en uzun ve en hayati aşamasına geçilirdi: kurutma.
1. Natron'un gücü, bedenin içi ve dışı, Vadi el Natrun'dan elde edilen natron tuzuyla tamamen kaplanırdı. Natron, sodyum bikarbonat ve sodyum karbonat içeren doğal bir tuz karışımıdır. Bu tuz, bedendeki suyun tamamını, yani tüm nemi, inanılmaz bir hızla çekerdi. Beden, natron yığınlarının üzerinde, eğimli bir masanın üzerinde yaklaşık 40 gün boyunca bekletilirdi. Bu süre, tam ve kalıcı bir dehidrasyon sağlamak için kritikti. Çürümeyi tamamen durduran şey bu süreçti. 2. Kullanılan yağlar. Kurutma sırasında bedenin aşırı derecede kırılgan hale gelmesi, derinin ve saçların dökülmesini önlemek için bedenin çeşitli kısımları sürekli olarak yağlar ve reçinelerle ovulurdu. Bu derinin elastikiyetini korumak için hayatiydi. Faz 3, doldurma ve güzelleştirme, yaklaşık 15 gün. 40 günlük kurutma süresi tamamlandığında beden tamamen kurumuş, derisi sertleşmiş ve hacmini kaybetmiş olurdu. Bu aşamada beden adeta restore edilirdi. 1. Yıkama ve yağlama, beden, kalan natron tuzundan arındırmak için tekrar yıkanır ve değerli kokulu yağlarla, reçinelerle ve parfümlerle sedir yağı, mür, tarçın ve benzeri ovulurdu. Bu yağlar hem hoş kokmasını sağlar hem de cildin çatlamasını önlerdi. 2. Doldurma, kuruma sonucu boşalan karın ve göğüs boşluğu, bedene yeniden doğal bir hacim kazandırmak amacıyla doldurulurdu. Bu doldurma işlemi için genellikle keten bezler, talaş, reçine ile ıslatılmış bezler veya aromatik baharatlar kullanılırdı. Bazen soğanlar veya balçık da kullanılırdı. Yüz ve yanaklar, derinin altına doldurulan keten veya diğer maddelerle şekillendirilerek ölünün canlı görünmesi sağlanırdı. 3. Saç ve tırnaklar, saçlara bazen peruk veya saç uzatmaları eklenir, tırnaklara kılıflar takılırdı. Cilt, ölüye canlılık katmak için aşı boyası kırmızı veya zerdeçal, sarı gibi doğal boyalarla renklendirilebilirdi. Faz I ve sarma ve tılsımların yerleştirilmesi son 15 gün. Bu, sürecin en kutsal, karmaşık ve büyülü kısmıydı. Bu aşamayı gerçekleştirenler sadece yüksek rütbeli rahiplerdi. Bir sarma işlemi, beden, yüzlerce metre uzunluğunda ince, beyaz, temiz keten bez şeritlerle titizlikle sarılırdı. Sarma, dini bir düzeni takip ederdi. Önce parmaklar ve uzuvlar ayrı ayrı, sonra tüm vücut sarılırdı. Bu katmanlar, sadece fiziksel koruma sağlamakla kalmaz, aynı zamanda sembolik olarak ölüyü kötülüğe karşı izole eden büyülü bir kalkan görevi görürdü. 2. Tılsımların gücü. Keten katmanlarının arasına, ölüyü öbür dünyada korumak ve ona güç vermek amacıyla dualar ve büyülü formüller içeren onlarca, bazen yüzlerce tılsım muska yerleştirilirdi. Her tılsımın belirli bir koruyucu işlevi vardı. Kalp skarabı, kutsal böcek, en önemli tılsımdı. Kalbin üzerine konulur ve Ölüler kitabından bir yazıt içerirdi. Amacı, Osiris'in yargılaması sırasında kalbin yalan söylemesini engellemekti.
Dijet sütunu, dirilişi ve istikrarı, Tanrı Osiris'in omurgasını simgelerdi. Ankh, sonsuz yaşamın anahtarıydı. Udjat gözü Horus'un gözü, iyileşmeyi, bütünlüğü ve korunmayı simgelerdi. Tiyet, Isis düğümü, Tanrıça Isis'in kanını ve koruyucu gücünü temsil ederdi. 3. Büyülerin okunması. Her sarma ve her tılsımın yerleştirilmesi sırasında, rahipler Ölüler kitabından, gerçek adı Gündüz Ortaya Çıkma kitabı, yüksek sesle ayinleri ve büyülü sözleri okurlardı. Bu sözler, ölünün ruhunun yolculuğunda karşılaşacağı tehlikeleri aşmasına ve tanrılara doğru yolu bulmasına yardımcı olmak için gerekliydi. Ebedi dinlenme, tabutlar ve lahitler. Mumyalama işlemi tamamlandıktan sonra mumya bir kez daha sıvı reçine ile kaplanırdı. Bu, sargıların sertleşmesini ve bedenin havadan tamamen izole edilmesini sağlardı. Ardından mumya özenle hazırlanmış tabutuna yerleştirilirdi. Firavunlar ve zenginler iç içe geçmiş birkaç tabut kullanırdı. 1. İç tabut, İnsan şeklinde genellikle altın veya yaldızlı ahşaptan yapılmış ve ölünün yüz özelliklerini yansıtan bir kapaktı. 2. Orta tabutlar, genellikle daha büyük, hiyeroglifler ve koruyucu tanrı figürleriyle süslü olurdu. 3. Dış lahit, sarkofaj, genellikle taştan granit, kuvarsit yapılmış, son ve en büyük koruyucu kutuydu. En görkemli örnek, genç firavun Tutankamon'un mezarında görülebilir. Onun mumyası saf altından yapılmış, göz kamaştırıcı bir cenaze maskesiyle kaplanmıştı. Bu maske, yüzün sonsuza dek korunmasını ve Ban'ın bedeni tanıyıp geri dönebilmesini garantileyen en önemli unsurdu. Mezara sadece mumya konulmazdı. Mısırlılar, ölen kişinin öbür dünyada da dünyevi ihtiyaçları olacağına inanırlardı. Bu nedenle yiyecek, içecek, mobilya, mücevherat, silahlar, giysiler ve hatta oyun tahtaları gibi günlük eşyalar mezara yerleştirilirdi. Ayrıca şapti adı verilen küçük işçi heykelcikleri de mezara konulurdu. Bu heykelciklerin büyülü bir şekilde canlanarak, ölen kişi adına öbür dünyada yapılması gereken zorunlu işleri, tarla sürmek, sulama kanalı açmak gibi yapacağına inanılırdı. Mumyalama, Antik Mısır'ın bilimsel mirası. Mumyalama, sadece dinsel bir tören değil, aynı zamanda Mısırlıların tıp, kimya ve anatomi alanlarındaki ileri düzey bilgisini kanıtlayan muazzam bir bilimsel girişimdi. Antiseptik kimya, natronun kurutma gücü ve hurma şarabının dezenfektan olarak kullanılması, Mısırlıların temel kimyasal süreçleri ve antiseptik ilkeleri anladığını gösterir. Anatomi bilgisi, balzamlayıcılar, hangi organların çıkarılması gerektiğini, kalbin nerede bulunduğunu ve bedenin nasıl parçalanmadan korunabileceğini bilmek zorundaydılar. Bu kapsamlı anatomi bilgisi, yüzyıllar süren mumyalama pratiği ve gözleminden geliyordu. Reçineler ve biyolojik koruma, sedir yağı, ardıç yağı, mür ve tütsü gibi aromatik reçinelerin kullanılması hem güzel koku sağlamak hem de antibakteriyel özellikleri sayesinde bedeni korumak içindi. Bu reçineler, mumyaların binlerce yıl boyunca bozulmadan kalmasında kritik rol oynamıştır.
Mısır mumyaları, bizlere bir uygarlığın ölümsüzlük arayışının ne kadar ileri gidebileceğini gösteren, insan ruhunun sonsuzluğa olan inancının ve bilimin bu inanca hizmet etme çabasının somut ve zamansız kanıtlarıdır. Onlar, sessizce yatan, ancak binlerce yıllık bir hikayeyi fısıldayan kadim öğretmenlerimizdir. Videoyu beğendiyseniz Gezegen Panorama'ya abone olup videoyu beğenip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın lütfen.